Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ankebut Suresi 19. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Evet, hayır sorusu. Ve burada normalde ve e gibi ama eve şeklinde oluyor. Mesela F'de de bu söz konusu. Yer değiştiriyorlar. Efe diye geçer. F, E demek yerine Kur'an-ı Kerim'de böyle bir durum söz konusu. Lem madı medi demek ardındaki fiilin son hareketini değiştiriyor. Tabii ben ardındaki fiil diye bu ifadeyi kullandığımda lem'den sonra hep fiil geliyor. Yarav. Normalde yarav ne olacakken, yani onlar görürler derken lem yarav olunca görmediler anlamı oluyor. Keyfe nasıl, yubdiullahu başlattığını, halka yaratılışı ya da yaratmayı Allah'ın nasıl başlattığını görmediler mi? Summe sonra yu'idu daha sonra da onu tekrarlamasını, iade etmesini diye çevirmek mümkün. Onu tekrarlamasını görmediler mi? İnne zâlike, inne şüphesiz, zâlike bu alallahi Allah'ın üzerine. Tabi ale normalde üzerine demek ama göre diye çevirmek mümkün. Alallahi Allah'a göre, yesir Allah'a göre bu nedir? Kolaydır. Hatta Allah için kolaydır diye de çevirmek mümkün. Bu ifade see they not how. Günlük İngilizce'de görmüyorlar mı demek istiyorsak don't they see diye kullanırız. Yani don't they see ama görmediler mi demek istiyorsak da didn't they see şeklinde kullanırız. Böyle bir kullanım çok yaygın değil. Görmediler mi? How Allah originates, nasıl başlattığını, the creation, yaratılışı nasıl başlattığını, nasıl ortaya çıkardığını, then repeats it ve daha sonra onu tekrarladığını görmediler mi? Verily, doğrusu, that is easy for Allah. Bu Allah için kolaydır. Kul de ki siru, dolaşın, yürüyün, gezin. Fil ardı, fi dade demek, ardındaki ismin sonraki ismi iyili yapıyor. Fil ardı, yeryüzünde bir dolaşın. Ve bunun ardından da burası normalde unzuru yani bakın derken fenzuru şeklinde oluyor. Bunun ardından bakın keyfe bedel halka, yaratmayı nasıl başlattığına bir bakın. Yani demek ki insanoğlu yeryüzünde yürüdüğünde bunu görebilecek bir potansiyelle yaratılmış. Summallahu, daha sonra Allah yunşi'un neş'ete ve başka bir yaratmayı yaratır. Neş'etel ahire. Başka bir yaratmayı ortaya çıkarır ya da başka bir yaratışı nasıl getireceğini bir görsünler gibi ya da bir bakın. İnne şüphesiz İnnallâhe şüphesiz Allah ale üzerine şeyin yani kulli şeyin her bir şeye her şeye kadir her şeye güç yetirendir diye buyuruyor Rabbimiz. Say söyle travel in the land. İşte bu land normalde kara anlamında ama biz bunu çevirirken yeryüzünde diye çeviriyoruz. Travel in the land, yeryüzünde bir dolaş. Tabi dolaş derken burada siru yani bir kişiye deseydi sir olurdu ya da bir kişiye deseydi şurası unzur olurdu. Yani sen bak diye. Burada dolaşın şeklinde. İngilizce'de sen ve siz aynı şekilde olduğu için bunu direkt Türkçe'ye çevirdiğimizde sen dolaş diye çevirebilmek mümkün yani. Ama Arapçasını bildiğimiz için orijinal olarak bunu dolaşın diye çeviriyoruz. Travel in the land, yeryüzünde dolaşın and see, görün, how ya da bakın diye çevirmek mümkün bunu. Çünkü orijinali bakın. Ha Allah, Allah'ın originated the creation, yaratmayı nasıl ortaya çıkardığını, nasıl başlattığını görün. And then, daha sonra Allah will bring forth, daha sonra çıkartacaktır. The creation of the hereafter, bir başka yani ahiretin yaratmasını, biz burada başka bir yaratma diye çevirmiştik burayı. Burada direkt ahiretin yaratmasını ortaya çıkaracaktır. Ya da ahiretin yaratmasını yaratacaktır. Resurrection, bu da yeniden dirilme. After that, ölümden sonra yeniden dirilmeyi Allah yapacaktır. Verily, doğrusu Allah is able to do all things. Bu able to bir şeyi yapabilme anlamında yani abilir, ebilir şeklinde Allah yapabilir. Allah is able to do all things. Allah her şeyi yapabilir. Yani Allah her şeye güç yetirendir ifadesini demek ki Türkçe'de bu şekilde de demek mümkün. Yani Allah her şeyi yapabilir. Yuazzibu azap etmek. Men dı kimse şeklinde buradaki anlamıyla bazen an en kimse şeklinde de görmek mümkün. Men yeşâ'u yani dilediği kimseyi Dilediği kimseye azap eder ve yerhamu ve rahmet eder men yeşe, dilediği kimseye de rahmet eder ve ileyhi ve ona tuklebun, siz ancak ona döndürüleceksiniz. Bu kalp kelimesi buradan geliyor bakınız. Köken olarak kalebe, kalp dönmek anlamında. Tuklebun, siz ona döndürüleceksiniz. He punishes whom he wills. O dilediği kimseyi cezalandırır and shows mercy to, merhamet gösterir. To whom he wills. Dilediği kimseye de merhamet gösterir. Bu will biliyoruz normalde acak ecek anlamında. Zaten acak ecek anlamda olan will'in ardından s gelmez yani. Şu s gelmez. Burada dilemek, istemek anlamında. And to him, yine ona, you will be returned. Burada ise acak ecek anlamında. You will be returned. Ona döndürüleceksiniz şeklinde. Evet, bu edilgen bir ifadeyi biliyorsunuz. İçerisinde İngilizce'de genel anlamda be fiili kullanılıyor. Normalde mesela you will return dediğimizde sen döneceksin, döndürüleceksin derken de you will be, şu be geliyor. Bu mesela can be, may be, might be, should be, must be derken edilgen yaptığımızda ardında da fiilin üçüncü hali geliyor. Bu kuralda hatırlamış olalım. Ve ma entum, siz değilsiniz. Şu be'yi görünce direkt değilsiniz diye çevirdim. Bi mu'cizine nedir? Bu aciz bırakacak değilsiniz. İngilizce'de genelde kaçmak olarak çevriliyor. Fil ardı, yeryüzünde ve la fis semai veyahut gökyüzünde aciz bırakacak değilsiniz. Kaçacak değilsiniz şeklinde. Ve ma lekum, ve sizin için yok. Min dunillahi, Allah'tan başka, min veliyyin, bir dostunuz, yani bir koruyucunuz, bir veliniz yok. Ve la nasir veyahut bir de yardımcınız yoktur Allah'tan başka. Evet, and you cannot escape. Escape dediğimiz gibi kaçmak demek. In the earth, yeryüzünde kaçamazsınız. O in the heaven, ve gökyüzünde de kaçamazsınız. From Allah, Allah'tan. And besides Allah, Allah'la beraber you have neither any veli, yani herhangi bir veliniz, protector, koruyucunuz, o guardian, bu da bekçi, koruyucu anlamında. Hatta şu bodyguard kelimesi de köken olarak buradan gelir. No any helper, ne de herhangi bir yardımcınız. Burada neither no, ne ne şeklinde, yani sizin ne bir veliniz ne de bir yardımcınız vardır şeklinde çevirmek mümkün. Vellezine keferu. Biliyoruz ki ellezine an en demek ve ve'nin anlamı keferu, inkar edenler. Keferu bi ile beraber kullanılır. Keferu bi ayatillahi, Allah'a Allah'ın ayetlerini inkar edenler ve likaihi ve ona kavuşmayı inkar edenler ulaike işte onlar yeisu umudu kesmiş kimselerdir. Min rahmeti benim rahmetimden umudunu kesmiş kimselerdir. Ve ulaike işte onlar için lehum azabun elim. Yani insan eğer ayetleri ve Allah'a kavuşmayı inkar ediyorsa bu kimseler Allah'tan umudunu, Allah'ın rahmetinden, Allah'ın bağışlamasından umudunu kaybeden kimselerdir. Dolayısıyla bunlar için de elimli bir azap vardır diye buyuruyor Rabbim. İnsan hiçbir şekilde Allah'ın merhametinden umudunu kaybetmemeli. Yani hayat içerisinde bakıyoruz ki öyle haller oluyor. İşte 10 dakika önce çok iyisiniz. Bir bakıyorsunuz her şey darmadağın olmuş. Böyle anlar yaşayabiliyoruz. Ya da çok kötüyken bir bakmışız bazı şeyler güzel düzelmiş. Bunun hayatın içerisinde örnekleri var. Allah kullarına her an merhamet edendir. Dolayısıyla her an kullarının kendilerine yönelmesini ister. Mümin kulları hayli hayli zaten Allah'a iman eden kullar hiç vakit kaybetmeden hemen zaten iman eden kimseler olduklarından Allah'a karşı görev ve sorumluluklarını yerine getirme noktasında aceleci olmalı. Gayret göstermeliler. İnkar eden kimseler de şöyle bir durum söz konusu. Yani Allah o insanlara iman etmeler için bir ömür veriyor, nasip ediyor. İnşallah onlar da iman eder, iman edebilirler. O Allah'ın onlara bir lütfu olur diye onlar için de dua edelim. Hakikaten yaşıyorlarsa kötülükleri artırsın diye olmamalı. Yani tabii onların niyetleri oranında Allah onlara bir mühlet tanıyor. Yani küfürlerinin karşılığında ne kadar küfürde ileri gidebilecekler onu görmek ayrı bir mesele. Bir de hayatta iseler şu an hayatta var olan inanmaz ya da inanmıyor dediğimiz, kafir dediğimiz her kimse de inanabilir ve Allah onlara bizden çok daha iyi ameller nasip edebilir. Evet, inşallah hem bizlere hem de onlara Allah razı olduğu ameller yapabilmeyi nasip eder. Yani onlara iman nasip eder önce tabii. Evet, and those who disbelieve, inkar edenler, in the ayet, ayetleri inkar edenler, proofs, delil, evidences yine delil anlamında, verses, işte mısra, satır, lessons, Ders, signs, işaretler, revelations, yine revelations derken reveal bir şeyi ortaya çıkarmak demektir. Revelations ayet olarak kullanılıyor. Burada şu lessons kelimesi, bakınız ayetlerin kendisi bir derstir insanoğluna. Yani bizim algılarımız açılsın diye biraz da üzerinde durmaya çalışıyorum. Yani bizim dersten algımız sadece okulun içerisine gideceğiz. Birkaç tane test ödevi falan verilecek bize. Onu da eve geleceğiz, yapacağız. Sonra ondan sınav olacağız diye bakıyoruz. Evet, en büyük derslerden bir tanesi de ayetlerin kendileridir. Bu ayetleri inkar edenler, bu ayetlerin gereğini yapmayan kimseler, and the meeting with him, Allah'a kavuşmayı inkar edenler, it is they, onlar who have no hope of mercy, of my mercy, onlar benim rahmetimden, merhametimden umudunu kesmiş olan kimselerdir. And it is they, o kimseler will have a painful torment. İşte o kimseler için nedir? Elimli bir painful, acı veren torment, bir azap olacaktır diye buyuruyorum. Bunları Hz. İbrahim Efendimiz bu şekilde kavmiyle konuştu. Dünkü dersimizde de bunlar vardı. Hz. İbrahim Efendimiz kavmini uyardı. Bakınız sizin tapmakta olduğunuz şeyler ancak putlardır ve siz iftira atıyorsunuz. İşte Allah'tan başka yanında rızk aradığınız kimseler hiçbir şeye sahip değildir şeklinde, rızkı ancak Allah'tan isteyin, ona kulluk edin, ona şükredin şeklinde dün söylüyordu, dünkü dersimizde. Sonra siz inkar ediyorsanız eğer sizden önceki kavimler de inkar etmiş. Yani bu bir marifet değil, inkar edebilmek bir marifet değil. Geçmişteki insanlar da ne yaptılar? İnkar ettiler. Ardından da bugünkü dersimizde Hz. İbrahim Efendimiz kavmiyle bu şekilde konuşuyor. Şimdi kavmi şöyle bir cevap veriyor. Ve bu yüzden bundan dolayı ya da ama diye çevirmek mümkün olabilir bunu. Mekâne cevabe kavmihi, kavminin cevabı, bunu ya da daha sonra diyebiliriz. Kavminin cevabı ille, yani olmadı diyeceğiz. Yani mekâne olmadı ancak ille olunca oldu. Engalu demekten başka bir şey olmadı veyahut ancak demek oldu şeklinde. Ne demişler? Uktuluhu, yani onu öldürün. Ev harrikuhu veyahut onu yakın.
Demekten başka bir şey olmadı kavminin. Yani Hazreti İbrahim Efendimiz bir peygamber kavmine konuştu, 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 anlattı. Onun karşılığında da karşılaştığı şey kavmi önde gelenler, ileri gelenler dedi ki bunu öldürün ve ya veyahut onu yakın dediler. Fe, bu F'yi ama ya da daha sonra diye almak mümkün. Encehullahu, Allah onu kurtardı minenler. Allah onu ateşten kurtardı. Bakınız bu dünyadaki bir ateş. Hazreti İbrahim Efendimizin ateşe atıldığına da bir delil olarak gösterilebilir. İnne şüphesiz fi dade zalike bu şüphesiz bunda le ayatin ayetler, deliller vardır, dersler vardır diyelim. Li için kavmin yu'minun iman eden bir topluluk için, bir kavim için bunda nedir? Bir ayet, bir delil vardır. Ve şunu da biliyoruz ki Hz. İbrahim Efendimiz onu yabancı kimseler ateşe atmaya kalkmadı. Onların içerisinde babası da vardı. Yani kendilerine iman, Hz. İbrahim Efendimiz'e iman etmeyen kimseler arasında babası da vardı. Tabii bu ateşe atma noktasında orada mıydı değil miydi? O kısmını bilmiyorum. O konuda araştırılabilir, tefsirlere bakılabilir. Evet, so nothing was the answer. Onların cevabı hiçbir şey değildi. Buraya kadar. Yani İbrahim'e, Abraham, people, İbrahim'in halkının, kavminin except that, den başka bir şey değildi. They said, demelerinden başka bir şey değildi. Kill him, öldürün onu, or burn him veyahut yakın onu demekten başka bir şey değildi. Then, bunun ardından Allah saved him from the fire. Allah onu ateşten kurtardı. Verily, bunda in this are, bunda nedir? Indeed, signs, gerçek bir deliller vardır, işaretler vardır. For a people, bir kavim için, who believe, iman eden bir kavim için bunda bir delil, ibret vardır. Yani bu noktada da iman eden diyor. Demek ki bu noktalardaki ibretimizi alma çabası içerisinde değilsek kendi imanımızda sorgulamamız lazım. Yani bu Hazreti İbrahim Efendimizle ilgili ya da işte Kur'an-ı Kerim'in bunda iman eden bir kavim için, bunda kati olarak iman eden bir topluluk için deliller, ibretler falan vardır denilen ayetlerde o zaman ne yapmamız lazım? Geçip o konuları düşünmemiz lazım. Tabii Bugün maalesef Kur'an-ı Kerim'in hali şu. İnsanlar okudum, şunun ruhuna şu kadar okudum, Ramazan ayında Kur'an'ı 2 defa bitirdim, 3 defa bitirdim, 5 defa bitirdim gibi diyoruz. Ama işin ne anlama geldiğini düşünme noktasında da maalesef cevap bile veremiyoruz. Ne anladın? Vallahi hocam ben okudum şeklinde gibi cevaplar alabiliyoruz genelde maalesef. Rabbim onların amellerini sabit kılsın ve artırsın. Kur'an-ı Kerim okuma gayretlerini artırsın. Bunun yanında anlayıp üzerine düşünme ve başka insanlara tebliğ etme, anlatma, bildirme gücü kuvvetle versin diye dua edelim. Hata etmişsek hatalarımızı affola. Sadakallahul azim.